Set doksanın çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen başlayalım. X ve Y birer pozitif tam sayı ve T asal sayı olmak üzere X'in T türünden eşiti aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım. Şimdi burada x kare eksi y kare var. Burada iki kare farkı var. X eksi y çarpı x artı y. Bu neye eşitmiş? T'ye eşitmiş. Sevgili arkadaşlar T bir asal sayıysa o zaman mantıken şuranın bir, buranın da bir sayı olması gerekiyor. Ama bir tanesinin kesin bir olması gerekiyor. Çünkü tek bir tane bölen olacak. O da kendisi olacak. Peki arkadaşlar x ve y asal sayılarmış ya. Aralarında bir fark olan asal sayılar ne olabilir? üç ve iki olabilir. O zaman bu üç, bu iki. Yani şurası da beş. O zaman t ne oldu buradan? T buradan beş oldu. Şimdi bizim buna ihtiyacımız var mı? Yok. Bizim t'yi x artı y cinsinden sor demiş. O zaman şurası bir ya. Bura komple gitti. Ne kaldı? X artı y eşittir. Ne kaldı arkadaşlar? T kaldı. Şimdi bize diyor ki x'in t türünden eşiti diyor. Şimdi mantıken arkadaşlar x'in t türünden eşit olduğu için burada y'nin olmaması gerekiyor. E ben neyi biliyorum? X üç, y iki. Yani o zaman y yerine ben x eksi bir yazabilir miyim? Yazarım. Bir de x var burada. Topladığım zaman burası ne oldu? iki x eksi bir eşittir t. biri karşıya attım. Ne oldu? Hemen şuraya yazalım. iki x eşittir t artı bir. Her tarafı da geldim ikiye böldüm. O zaman ne oldu arkadaşlar? X eşittir t artı bir bölü iki oldu. Cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. Bu şekilde yaptım bunu. Şimdi yani amacım şu, x'in t türündense x'i yalnız bakın y'li bir şey olmaması gerekiyor. Y'yi hemen x cinsinden yazdım. Çünkü iki olduğunu bildiğim için x eksi biri yapıştırdım burada. Hemen gelelim buradaki soruya. Diyor ki A, B, C birer pozitif tam sayı ve C asal sayı olmak üzere A küp eksi B küp eşittir C'dir. Olduğuna göre A kare artı B karenin C türünden eşiti nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım burada. Şimdi A küp eksi B küp. Burada küp farkı açılımı var arkadaşlar. Bilmiyorsanız ben size en azından burada göstermiş oldum ama çarpma ayırma kısmında zaten göreceksiniz burada küp açılımını. Şimdi A küp eksi B küp şöyle açılır arkadaşlar. A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare şeklinde açılır. Bu şekilde açılır. Şimdi bunun sonucu neymiş? C'ye eşitmiş. C bir asal sayıymış arkadaşlar. C bir asal sayıymış. O zaman mantıken arkadaşlar şuranın bir çıkması gerekir. Doğru değil mi? A eksi B bir çıkıyor. O zaman bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Bu durumda ne oluyor? Şöyle tekrar yazalım. A kare artı A B artı B kare eşittir C oluyor. Şimdi bize ne diyor soruda? A kare artı B karenin C türünden eşit diyor. Şimdi sorun şu. Burada ne var? Burada A B var arkadaşlar. A B'yi ben A kare artı B kare cinsinden yazamıyorum. Yani yazmakta zorluk yaşıyorum. O zaman ben diyeceğim ki ben burada bir şekilde A B'yi de A kare eksi B, A kare artı B kare cinsinden yazmam gerekiyor. A B sayısında. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki kardeşim hemen şurayı silelim. Şöyle şöyle biraz temizleyelim.
Şuraya yazalım. Diyorum ki ben burada a eksi b'nin bir olduğunu biliyorum ya. A eksi b'nin karesini alayım diyorum. Ne oldu? A kare eksi iki a b artı b kare oldu gördüğünüz üzere. Peki bunun sonucu neye eşitmiş? Bunun sonucu bire eşitmiş. Doğru değil mi? Yani a eksi b bir ya, karesi de bir. Peki ben burada iki A B'nin değerini bulmaya çalışıyorum ya. Hemen iki A B'yi karşıya attım. biri de buraya attım. Ne oldu? Tekrar yazıyorum şuraya. iki A B eşittir A kare artı B kare. Bakın biri de buraya attım. Eksi bir oldu gördüğünüz üzere. Peki ben ne yapacağım? Her tarafı gelip ikiye bölersem bu şekilde. Böldüğüm zaman. O zaman burası ne oldu sevgili arkadaşlar? Burası şu şunu gitti. O zaman A B A kare artı B kare eksi bir bölü iki oldu. Yani şuradaki A B A kare artı B kare eksi bir bölü iki. Şimdi gel yazıyorum bak burada, şurada. Şurada A B yerine yazıyorum. Aslında böyle yapmayabilirdik. Şeyden de yapabilir miydik? Diğer türlü de yapabilirdik değil mi? Diğer türlü de yapabilirdik. Arkadaşlar birinci yol şu A B'yi gelip şu değerini A B'nin bunun yerine yazmak. Diğer yolu da söyleyeyim. Diğer yolumuz da şu olabilir. Bizim şunu biliyoruz ya. Şöyle şunu tekrar yazalım. A kare artı A B artı B kare eşittir C deriz. Diğeri de şey ya arkadaşlar. A kare eksi iki A B artı B kare eşittir bir ya diğerinde de. Gelip şu üst tarafı üst tarafı gelip e, iki ile çarparız. Şuraya iki ile çarparız. Ne oldu burası? iki A kare tekrar yazıyorum. Şurası tekrar şöyle oldu. Alta yazayım. iki A kare artı iki A B artı iki B kare eşittir iki C oldu. Bunları gelip alt alta toplarım şöyle. Ne oldu arkadaşlar şurası? üç, üç A kare iki A B artı iki A B eksi iki A B'yi götürdü. Artı üç B kare eşittir iki C artı bir. Biz A kare artı B kare arıyoruz. O zaman iki C artı bir, iki C artı bir bölü üç olur arkadaşlar. iki C artı bir bölü üç olur. Burada cevap. Bu daha güzel bir yöntemmiş ya ötekine göre. Ötekinde yerine yazmayla uğraşmaya gerek yok. Bu daha nicer dicer bir yöntem olur diyelim. Şimdi evet bakalım. Şekildeki tanımlanan sayılar arasında aşağıdaki işlemler veriliyor. Yukarıdaki verilenlere göre z küp artı ikinin asal sayı olduğu bilindiğine göre x ve z'nin türünden eşiti nedir diyor. X'in z türünden eşiti nedir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar burada ne yazmış? Böyle kare içinde olursa karesi, diğer tarafta küplü. O zaman buraya yazıyoruz. Şöyle yazayım hatta biraz daha yukarı alayım. X küp x pardon x küp diyorum. X kare eksi y kare eşittir z küp artı iki. Peki arkadaşlar burası ne oldu? X eksi y çarpı x artı y eşittir z küp artı iki. E, z küp artı iki neymiş? Asal sayıymış. O zaman şurası bir olacak. E burası bir ise x ve y ne oldu? Biri üç olur, biri iki olur. Doğru değil mi bu durumda? Yani burası üç, burası iki olur. Şimdi bana diyor ki x'in z türünden değeri. O zaman ben ne buldum en son olarak? X artı y. Burası bir ya gitti zaten. Eşittir z küp artı iki. Ben ama x'i z türünden yazacağım için y'yi aradan çıkarmam gerekiyor. İlk soruda yaptığımı yapıyorum. Buraya x eksi bir yazıyorum arkadaşlar. O zaman ne oldu? iki x eksi bir eşittir z küp artı iki. Bunu buraya attım.
Ne oldu? Şuraya yazayım. iki x eşittir z küp artı üç. O zaman x de eşittir z küp artı üç bölü iki oldu. O da nerede? Z küp artı üç aynen. Edirne. Cevabımız Edirne oldu arkadaşlar. Cinsinden yazmada da güzel bir soruyu çözdük birlikte. Hemen bir sonraki setlerin devam, soru çözümüyle devam edeceğiz.